Bugün sizlere Mersin Yenişehir'de bulunan WOM Güzellik'ten sesleniyoruz. Yanımızda uzman estetisyenimiz Emine Baylan hanımefendi bulunuyor. Merhabalar Emine Hanım.
Merhaba.
Evet, öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Emine Baylan kimdir?
Ee, Ben on üç yaşında bu işe başladım.
Hı hı.
Bir yandan okuyup diğer yandan çalıştım.
Hı. Ondan sonra da dediniz ki ben bu sektöre atılayım, yapayım. Böyle devam etti herhalde.
Çocukluk aşkıydı zaten, başladım. Bugünlere kadar geldim.
Peki kaç yıldan beri kendi iş yerinizde faaliyettesiniz?
Burası sekiz yıl oldu. Kendim on altı yıldır bu işi yapıyorum.
Oo, çok güzel. Peki işletmemizde ne gibi işlemler, uygulamalar yapılıyor? Sevgili izleyenlerimize bir anlatır mısınız lütfen?
Evet, lazer epilasyon, cilt bakımı, jel tırnak, ipek kirpik, bölgesel incelme, bütün işlemleri yapıyoruz.
Evet Emine Hanım, aynı zamanda siz bildiğimiz kadarıyla ipek kirpik uzmanısınız.
Evet.
Bak, harika bakışlara sahip olmamızı sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu işlemi, bu uygulamayı nasıl yapıyoruz? Ve ne kadar süre e, bu kirpiklerimizi muhafaza edebiliyoruz?
Evet. Her bir kirpiğe tek tek uygulanması gerekiyor. Sağlıklı bir işlem olabilmesi için kaliteli malzeme, uygun yapıştırıcı gibi malzeme kalitesi ve uzmanın ustalığının kalitesi çok önemli.
Hı hı. Bir de bakışlar da tabii ki ona göre değişiyor, değil mi?
Evet.
Biliyorsunuz ki çirkin kadın yoktur. Kendine zaman ayırmayan, kendine bakmayan kadınlarımız vardır sevgili izleyenler. Bizim için kendimiz de kıymetli, sevdiklerimiz de kıymetli. Bu yüzden onlara güzel görünmek için, kendimizi hissetmek için mutlaka bakım yapmak ve kendimizi hissetmek önemli. Siz neler söylemek istersiniz?
Kendini iyi hissetmek isteyen bütün danışanlarımızı WOM Güzellik Merkezi'ne bekliyoruz.
Evet, hem kadınlarımız hem erkeklerimiz kendinizi iyi hissetmek istiyorsanız burada profesyonel uzman bir estetisyenimiz var. Son e, sistem teknolojik cihazlarla sizleri iyi hissetmek için burada bekliyor kendileri. Evet, güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık Emine Hanım.
Ben teşekkür ederim. İyi ki buradasınız.